Sevgili ruh, bu mesajın sana ulaşması bir tesadüf değil. İlahi bir planın parçası olarak bugün seninle buluşuyorum. Seninle paylaşmam gereken çok özel bir gerçek var. Belki şimdiye kadar fark etmediğin, belki de gözlerinden saklı kalan bir gerçek. Bu mesaj, kalbinin derinliklerine ulaşmayı ve seni bir yolculuğa davet etmeyi amaçlıyor. Bugün meleğiniz size şaşırtıcı bir gerçeği incelemenizi istiyor. Neler olduğunu öğrenmek için hazır mısın? Sen, ilahi bir ışıkla yaratıldın ve bu dünyaya eşsiz bir amaç için gönderildin. Bazen yaşamın karmaşasında bu gerçeği unutuyor olabilirsin. Ancak bugün, tüm karmaşayı geride bırakıp, kendi özüne dönme zamanı. Kalbinde taşıdığın güç, seni aydınlatmaya ve yola devam etmene yardımcı olmaya hazır. Bu yol, korkularını sevgiye dönüştüren, seni kendinle ve evrenle birleştiren bir yoldur. Hayatının her anında yalnız olmadığını biliyor musun? Seninle birlikte adım atan bir koruyucu var. Her zaman seninle, sessizce seni yönlendiriyor. Bugün bu koruyucu sana bir mesaj fısıldıyor. Korkma. İçinde taşıdığın cesaret, en karanlık geceleri bile aydınlatabilir. Seni bekleyen mucizeleri görmek için yalnızca gözlerini açman yeterli. Geçmişte yaşadığın zorluklar seni güçlendirmek içindi. Bazen hayat, bize taşıyabileceğimizden fazlasını verdiğini düşündürür. Ancak her bir sınav, ruhunun derinliklerinde saklı olan potansiyeli ortaya çıkarmak için bir fırsattır. Bugün bu gerçeği anlaman için bir hatırlatma günü. Seni sınırlarından özgürleştirecek o şok edici gerçekle yüzleşme zamanı. Sevgi, senin en güçlü silahın. Kendi kalbinde taşıdığın sevgiyi önce kendine, sonra çevrene yaymalısın. İlahi olan seni sevmek için var. Aynaya baktığında bu sevgiyi hisset ve kabul et. Çünkü sen, olduğun halinle tam ve mükemmelsin. Bu gerçek seni özgürleştirecek ve hafifletecek. Bugün kendine bir söz ver. Geçmişin zincirlerini geride bırakacak, geleceğini umutla kucaklayacaksın. Çünkü yaşamın sana sunduğu fırsatlar sınırsızdır. Şimdi bu fırsatları değerlendirme zamanı. Sen sadece bu yolculuğa çıkmak için cesaret göstermelisin.
Hayatın sırrı, her şeyin bir anda saklı olduğudur. Bu an, senin yeni bir başlangıç yapman için bir kapıdır. Bu kapıyı aralamaktan korkma. Sen, bu evrende eşsiz bir yere sahipsin ve evren seni tüm gücüyle destekliyor. Bugün bu gerçeği hatırlaman için bir davet. Şimdi derin bir nefes al ve gözlerini kapat. Kalbinin fısıldadığı sesi dinle. Seni ileriye taşıyan güç, içinde saklı. Bu güç, seni hayallerine ve ruhunun özüne ulaştıracak bir rehberdir. O sesi takip et. Çünkü o ses seninle ilahi olan arasındaki bağdır. Unutma, sen bir mucizenin kendisisin. Kendi içindeki ışığı hatırla ve bu ışığın dünyayı aydınlatmasına izin ver. Çünkü bugün, senin günün. Meleğin yanındadır ve seni destekliyor. Seni seven ve sana inanan bir güç her zaman yanında. Bu mesajı bir işaret olarak kabul et. Hayatında yeni bir sayfa açmak ve ilahi gerçeğini kucaklamak için cesur ol. Senin hikayen, dünyayı değiştirecek kadar güçlü. Ve bu hikayeyi yazmaya bugün başlamalısın. Hayatında yaşadığın anların rastlantı olmadığını hiç düşündün mü? Bugün bu mesajın sana ulaşması da bir tesadüf değil. Bu, ilahi bir düzenin sana sunduğu bir işaret. Evren, seni her zaman doğru yöne yönlendirmek için ince bir plan içinde hareket ediyor. Bugün burada, bu satırlarla karşılaşman da bu planın bir parçası. Şimdi kalbini aç ve bu mesajın derinliğine ulaşmasına izin ver. İçinde taşıdığın gücün farkında mısın? Belki şu ana kadar bu gücü fark etmekte zorlandın. Ama bil ki, senin içinde yıldızları harekete geçirebilecek bir potansiyel var. Bu potansiyeli keşfetmek, seni bambaşka bir hayata taşıyabilir. Şimdi o güce ulaşmanın ve kendini dönüştürmenin tam zamanı. Unutma, bu yolculuk sadece senin cesaretini bekliyor. Her gün sana bir fırsat sunar. Ancak çoğu zaman bu fırsatlar gözümüzden kaçar. Belki korkularımız, belki geçmişin ağırlığı bizi durdurur. Ama bugün farklı bir gün. Bugün, gözlerini açma ve çevrendeki işaretleri görme günü. Meleğin, seni harekete geçirmek ve doğru yola yönlendirmek için seninle birlikte. Hayatın bazen sessizce fısıldadığını fark ettin mi? O sessiz fısıltılar, kalbinin derinliklerinden gelir. Onları duymak için dış dünyanın gürültüsünü bir kenara bırakmalısın.
Şimdi, sessizliği dinle ve o fısıltılara kulak ver. Çünkü o sesler, sana en büyük gerçeği gösterecek. Evrenin sana sunduğu işaretleri takip etmek, bazen cesaret ister. Ama o cesaret, zaten içinde var. Seni geri tutan tüm şüphelerden kurtul ve bu işaretlere güven. Çünkü onlar, seni aydınlanmaya ve hayatında yeni bir başlangıca yönlendirmek için var. Bugün bu başlangıcın ilk adımı olabilir. İçsel yolculuğun, dış dünyandaki her şeyi değiştirebilir. Sen, kendi gerçeğini keşfettiğinde çevren de dönüşmeye başlar. Bu dönüşüm, seni daha mutlu, daha huzurlu ve daha güçlü bir insan yapar. Şimdi bu dönüşüm yolculuğuna adım atma zamanı. Kendine güven ve ilerle. Her şeyin bir nedeni vardır. Öyle değil mi? Bugün yaşadığın her şey, seni bir sonraki adımına hazırlıyor. Hayatın sana sunduğu tüm zorluklar, seni daha güçlü ve daha bilge bir insan yapmak için var. Şimdi bu zorlukların ardındaki fırsatları görme zamanı. Onlar, seni bekleyen mucizelere açılan kapılar. Bu mesaj, sana umut vermek için burada. Hayatındaki karanlık anlar, seni yıldızlara yaklaştıran gecelerdir. Karanlık olmadan yıldızları göremezsin. Şimdi o yıldızları görme zamanı. İçindeki ışığı keşfet ve onun seni aydınlatmasına izin ver. Meleğin sana bir sır fısıldıyor. Kendine inan. Çünkü her şey senin inancınla başlar. Sen kendine inandığında, dünya da sana inanır. Bu inanç, seni her türlü zorluğun üstesinden getirebilecek bir güce dönüştürür. Şimdi bu inancı güçlendirme zamanı. Hayat bir aynadır. Sen nasıl düşünür ve hissedersen, dünya da sana öyle görünür. Eğer sevgi dolu, umutlu ve güçlü bir şekilde bakarsan, hayatın da sana aynı şekilde yansır. Bu yüzden düşüncelerini ve duygularını kontrol et. Onlar, geleceğini şekillendiren araçlardır. Şimdi bir an dur ve derin bir nefes al ve nefesin, hayatın en basit ama en güçlü armağanıdır. O nefesle birlikte, içindeki ilahi bağa dokunabilirsin. O bağı hisset ve onun seni sarıp sarmalamasına izin ver. Çünkü sen, bu bağın bir parçasısın. Her şeyin mümkün olduğunu bilmek, seni özgürleştirir. Senin hayal gücün, sınırsız bir güç kaynağıdır. Şimdi hayallerine odaklan ve onları gerçekleştirmek için ilk adımı at. Meleğin, bu yolda seni desteklemek için hazır. Sadece bir adım atman yeterli.
Geçmişin yüklerini bırak ve geleceğe doğru ilerle. Çünkü geçmiş seni tanımlar ama seni kontrol etmez. Sen, her yeni günle birlikte kendini yeniden yaratma gücüne sahipsin. Bugün, bu yeniden yaratımın başlangıcı olabilir. Hayatın küçük mucizelerini fark et. Çünkü o küçük mucizeler, büyük dönüşümlerin habercisidir. Bugün çevrene bak ve o mucizeleri gör. Onlar, senin içindeki ışığın yansımalarıdır. Şimdi o ışığın parlamasına izin ver. Bu yolculuk henüz bitmedi, sevgili ruh. Daha keşfedilecek çok şey var. Şimdi, kalbini açık tut ve mesajın geri kalanına hazırlan. Meleğin, sana yeni bir gerçeği daha fısıldamak için burada bekliyor. Hayatındaki her adımın bir anlamı var. Belki bazen bu anlamı görmekte zorlanıyorsun. Ama bil ki hiçbir şey boşa yaşanmaz. Her adım, seni bir sonraki gerçeğe yaklaştırıyor. Meleğin, bugün sana bu gerçeği göstermeye kararlı. Şimdi zihnini aç ve sana fısıldanan bu mesajın seni nasıl dönüştüreceğini hisset. Kalbinde bir huzursuzluk hissediyor musun? Bu his, seni bir değişime çağırıyor olabilir. Meleğin, bu çağrının cevapsız kalmaması için sana yol gösteriyor. Çünkü değişim, büyümenin ve gelişmenin anahtarıdır. Bugün, seni bekleyen bu yeni kapıyı aralamanın tam zamanı. İçindeki sessizlikte saklanan bir güç var. Belki şimdiye kadar o gücü fark etmedin. Ama o her zaman oradaydı. Şimdi o sessizliğe kulak ver ve içindeki bu gücü hisset. Çünkü bu güç, seni tüm engelleri aşmaya hazırlıyor. Meleğin, bu yolculukta senin yanında olacak. Hayatın bir yolculuk olduğunu unutma. Bu yolculuk bazen düz bir yol gibi görünebilir. Bazen de sarp bir dağ gibi zorlayabilir. Ancak her yol, seni daha yükseğe çıkarır. Bugün, o zirveye adım atmak için bir fırsat. Seninle olan bu ilahi rehber, sana ışık tutuyor. Zamanın ötesinde bir varlık olduğunu hatırlıyor musun? Sen, sadece bu dünyanın sınırlarında yaşayan biri değilsin. Ruhun, sonsuz bir ışığın parçasıdır. Bu ışık, her zaman seni korur ve yönlendirir. Şimdi bu ışığın rehberliğini hisset ve ona güven. Evren, sana sürekli mesajlar gönderir. Bu mesajlar bazen bir rüzgarın fısıltısında, bazen bir yıldızın parıltısında gizlidir. Bugün bu mesajları fark et ve onları takip et. Çünkü onlar, seni hayatının anlamına ve özüne götürecek. Korkuların seni geride tutuyor olabilir.
Ancak korkular sadece birer yanılsamadır. Onları aştığında özgürlüğün tadını çıkarabilirsin. Meleğin seni bu özgürlüğe yönlendirmek için buradadır. Şimdi o korkuları bırak ve ilerle. Hayatındaki güzellikleri fark etmenin zamanı geldi. Çünkü güzellik, ruhunun ihtiyacı olan bir ilaçtır. Bugün çevrendeki güzellikleri gör ve onları içselleştir. Bu, seni daha güçlü ve huzurlu bir insan yapacak. Duyguların, senin rehberindir. Onlar sana doğru ve yanlış olanı gösterir. Şimdi kalbinin derinliklerindeki duyguları dinle. Çünkü o duygular, seni gerçeğine ve içsel huzuruna ulaştıracak bir haritadır. Her sabah, yeni bir başlangıçtır. Bugün de öyle. Bu sabah, hayatında yeni bir sayfa açmanın tam zamanı. Bu sayfa, seni ilahi olanla daha güçlü bir bağ taşıyacak. Şimdi kalbini aç ve bu yeni başlangıcı kucakla. Etrafındaki her şey sana bir hikaye anlatır. Bu hikayeleri duyabilmek için sadece dinlemeyi öğrenmelisin. Bugün çevrendeki hikayelere kulak ver. Çünkü onlar, seni ruhunun özüne ve gerçek yoluna götürecek. Her nefes, sana yeni bir umut getirir. Şimdi derin bir nefes al ve bu umudu hisset. Çünkü bu umut, seni yaşamın her zorluğundan kurtaracak bir güçtür. Meleğin, bu umudu içinde büyütmen için seni teşvik ediyor. İçindeki karanlık, sadece ışığını fark etmen için bir fırsattır. Bu karanlığa bir düşman gibi değil, bir dost gibi bak. Çünkü o, seni gerçek ışığına ulaştıracak. Şimdi bu ışığı bul ve onun seni dönüştürmesine izin ver. Hayatın ritmini duyabiliyor musun? Bu ritim, seninle evren arasındaki bağdır. Ona kulak ver ve onunla uyum içinde hareket et. Çünkü bu ritim, seni ilahi planın bir parçası yapar. Meleğin, bu ritmi hissetmen için burada. Şimdi bir an dur ve kendine şu soruyu sor. Ben kimim? Bu soru, seni derin bir yolculuğa çıkaracak. Cevap, sandığından çok daha güçlü ve özgürleştirici. Meleğin, bu sorunun cevabını bulman için sana rehberlik ediyor. Hayatındaki her şey bir davet niteliği taşır. Bu davet, seni içindeki gücü keşfetmeye ve kendi yolunda emin adımlarla ilerlemeye çağırır. Artık bu mesajın sonuna geldik. Ancak bu sadece senin yolculuğunun başlangıcıdır. Meleğin, her adımında seninle olacak ve seni yönlendirecektir. Unutma, her yeni gün bir umut taşır. Sen bu umudu yaşatabilecek güce sahipsin.
Kendi içindeki ışığı bulduğunda, sadece kendini değil, çevreni de aydınlatabilirsin. Bugün aldığın bu mesaj, seni harekete geçirecek bir tohum gibi. Bu tohumu beslemek ve büyütmek senin elinde. Sana gönderilen işaretleri gör ve onlara kulak ver. Her işaret, seni büyük bir gerçeğe yaklaştırır. Bu gerçeği bulmak için kalbini açık tut ve ilahi plana güven. Sen bu planın önemli bir parçasısın ve hayatında büyük bir amaca sahipsin. Bu mesajın seni güçlendirdiğine inanıyorum. Şimdi bu mesajı hayatında bir dönüm noktası yap ve kendi hikayeni yazmaya başla. Unutma, senin hikayen, başkalarına da ilham verebilecek kadar güçlüdür. Bu gücü fark et ve onunla dünyayı değiştir. Bu yolculuğa birlikte devam etmek için bir topluluk oluşturuyoruz. Senin de bu topluluğun bir parçası olmanı çok isteriz. Kanalımıza abone olarak ve bildirim zilini aktif hale getirerek bize katılabilirsin. Böylece bu ilham verici mesajları kaçırmaz ve her adımında bizimle birlikte ilerleyebilirsin. Bu mesajı aldığını ve anladığını bilmek benim için çok önemli. Lütfen aşağıdaki cümleyi yazarak mesajı aldığını doğrula. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bugün burada olduğun için teşekkür ederim. Hayatındaki tüm güzelliklerin artarak devam etmesini dilerim. Meleğin her zaman seninle olsun ve seni korusun. Bir sonraki mesajımızda görüşmek dileğiyle. Sevgilerimle.